Sonda nasıl takılır kadın? Gerekli malzemeler: uygun boyutta kadın üretrayı kateter, genellikle on dört ile yirmi Fr, su bazlı kayganlaştırıcı jel, antiseptik solüsyon, batikon veya serum fizyolojik, steril gazlı bez, koton, steril eldiven, açık sondaj torbası ve suyu doldurulmuş şırınga, balon için. Hasta sırt üstü pozisyonda, bacaklar hafif bükülmüş ve açık pozisyonda, prok pozisyonu altına bez yerleştirilir. Ellerinizi sabunlayıp yıkayın. Steril eldiven giyin. Vulva çevresini antiseptik ile öndeki üretraya doğru dairesel hareketlerle temizleyin. Kayganlaştırıcı jeli kateterin ucuna uygulayın. iki dört inç kadar iç kısmına labia majora ve minora'yı da non-dominant el ile nazikçe ayırarak üretra ağzını görünür hale getirin. Kateter ucunu üretra açıklığına yerleştirin. Hafif baskı ve öne doğru yönlendirerek mesaneye doğru ilerletin. İdrar akışı başlayınca yaklaşık beş yedi santim daha yerleştirin. Sondadan idrar gelince şırınga ile balonu on milim su ile şişirin. Ardından kateteri mesane boyuna boynuna oturtacak şekilde hafif çekin. Kateteri uyluğa bant veya bant ile sabitleyin. İdrar torbasını yere yakın bağımlı pozisyonda yerleştirin. Malzemeleri atın, ellerinizi yeniden yıkayın. Hastaneye su içmesini, torba seviyesinin altta tutulmasını ve enfeksiyon belirtilerini izlemesi konusunda bilgi verin. Sondanın yerinde doğru durup durmadığı düzenli aralıklarla kontrol edilir. Torbada idrar birikimi olup olmadığı gözlenir. Eğer idrar akışı yoksa sondanın tıkalı olup olmadığı, kateterin pozisyonunun doğru olup olmadığı kontrol edilir. Günde en az bir kez sonda çevresi, yani üretra girişi antiseptik solüsyonla temizlenir. Bu işlem enfeksiyon riskini azaltır. Kapalı drenaj sistemi asla açılmamalıdır. İdrar torbasının çıkış musluğu dışında herhangi bir yerden sisteme müdahale edilmemelidir. İdrar torbası hiçbir zaman hastadan yukarıda tutulmamalıdır. Yer çekimiyle akış sağlanması için torba mesane seviyesinin altında olmalıdır. Uzun süreli kullanımlarda idrar torbası düzenli aralıklarla boşaltılmalı ve topra torba haftalık değiştirilmelidir. Uzun süreli kateter kullanımında genellikle iki dört haftada bir sonda değişimi önerilir. Enfeksiyon belirtisi olan durumlar: ateş, kötü kokulu idrar, idrar renginde değişiklik, alt karın ağrısı, idrar akışında azalma veya tamamen kesilme gibi durumlarda hemen sağlık kuruluşuna başvurulmalıdır. Sonda takma işlemi steril ortamda ve eğitimli sağlık personeli tarafından yapılmalıdır. Hasta bu işlemi kendi başına denememeli, mutlaka uzman kontrolünde yaptırmalıdır. İstenirse tek kullanımlık olan kadın sondaları, intermittent sonda, idrar yapamayan hastalar için kısa süre kullanılabilir. Balonlu olanlar ise uzun süreli kullanım için uygundur.
Kadınlarda sonda takılması işlemi tıbbi bilgi ve dikkat gerektiren bir uygulamadır. Genellikle idrar yapamama, ameliyat sonrası mesanenin boşaltılması, idrar yolu enfeksiyonu riskinin azaltılması veya bazı kronik hastalık durumlarında uygulanır. Bu işlem hemşire veya doktor tarafından yapılmalıdır. Kadın anatomisi gereği üretra daha kısa olduğu için sonda takılması erkeklere göre daha kolay olabilir. Ancak yine de özenli ve steril bir işlem süreci gerektirir. İlk olarak işlem için gerekli malzemeler hazırlanır. Genellikle on dört ile on altı Fr kalınlığında bir Foley kateter tercih edilir. Bunun yanında steril eldiven, kayganlaştırıcı jel, antiseptik solüsyon, batikon, povidon, iyot ya da serum fizyolojik, steril gazlı bez, tek kullanımlık örtüler, steril şırınga, genellikle on milim, sonda torbası ve sabitleyici bantlar da hazır bulundurulur. Hastaya işlemin nasıl yapılacağı anlatılır ve rızası alınır. Hasta sırt üstü pozisyonda yatırılır. Bacaklar hafifçe açık olacak şekilde kurbağa pozisyonu alınır. Altına tek kullanımlık steril örtü serilir. Ellerin hijyeni sağlandıktan sonra steril eldiven giyilir. Vulva bölgesi dıştan içe doğru dairesel hareketlerle antiseptik solüsyonla temizlenir. Özellikle üretra girişi dikkatlice temizlenmelidir. Temizlik işlemi tek yönlü yapılmalı, aynı gazlı bez birden fazla kez kullanılmamalıdır. Üretra girişi görünür hale getirildikten sonra kateterin ucu kayganlaştırıcı jel ile kaplanır. Bu jel hem enfeksiyon riskini azaltır hem de takma esnasındaki sürtünmeyi ve rahatsızlığı minimuma indirir. Kateterin yaklaşık dört beş santimlik ucu kayganlaştırılır. Ardından dominant olmayan el ile labiyalar, yani dış dudaklar, nazikçe aralanır. Dominant el ile sonda üretra açıklığına yavaşça yerleştirilir. Kateter üretradan ilerletildikten sertlik ya da direnç hissedilirse zorlanmadan durulmalı, doğru açıda ilerletildiğinden emin olunmalıdır. İdrar torbası sisteme bağlıysa idrar akışı başladığında kateterin doğru şekilde mesaneye ulaştığı anlaşılır. Bu noktada sondanın birkaç santim daha ilerletilmesi önerilir. Ardından şırınga ile sonda ucundaki balon steril su ile şişirilir. Bu balon kateterin mesane içinde kalmasını sağlar ve geri çıkmasını engeller. Balon şişirildikten sonra hafifçe geri çekilerek balonun mesane boynuna oturması sağlanır. Sonda sabitleme işlemi oldukça önemlidir. Kateterin uyuluğa uygun bir mesafeden cilde zarar vermeyecek şekilde bantlanması gerekir. Bu hem hasta konforunu sağlar hem de sondanın istemsiz çekilmesini engeller. İdrar torbası ise yerçekimi prensibine göre her zaman mesane seviyesinden daha aşağıda olacak şekilde konumlandırılmalıdır. Bu pozisyon idrarın serbestçe torbaya akmasını sağlar ve geri akışı önler. İşlem tamamlandıktan sonra kullanılan tüm malzemeler tıbbi atık kutusuna atılır. Hasta bilgilendirilir. Özellikle sonda takılıyken idrar yolu enfeksiyonuna karşı dikkatli olunmalıdır. Günde en az bir kez sonda girişi ve çevresi antiseptik solüsyonla temizlenmelidir. Ayrıca bol su içmek mesanenin düzenli boşalmasını sağladığı için enfeksiyon riskini azaltır. Sonda takılı olan hastalarda dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalar vardır.
Öncelikle sondanın bükülmemesi ve tıkanmaması gerekir. İdrar akışı her zaman kontrol altında tutulmalı, torba dolmadan boşaltılmalı ve torba çıkış musluğu hijyenik koşullarda kullanılmalıdır. Torba değiştirilirken el hijyeni sağlanmalı, mümkünse eldiven kullanılmalıdır. Kapalı drenaj sistemi korunmalı, sistem asla açılmamalıdır. Uzun süreli sonda kullanımı, kullanımı gerekiyorsa kateter belirli aralıklarla değiştirilmelidir. Bu süre genellikle iki dört hafta arasıdır. Ancak bazı durumlarda doktorun önerisine göre daha kısa ya da daha uzun olabilir. Sondanın yerinden çıkması, tıkanması, idrar akışının kesilmesi ya da hasta ağrı, yanma, kötü kokulu idrar gibi enfeksiyon belirtileri gösterirse hem bir sağlık kuruluşuna başvurulmalıdır. Bazı kadınlar, özellikle felç, M S ya da idrar kaslarıyla ilgili nörolojik problemler olanlar, kendi kendilerine ara- kendi kendilerine aralıklı sonda uygulayabilirler. Bu işlemde steril tek kullanımlık sonda kullanılır. İşlem sonunda sonda çıkarılır ve atılır. Bu teknik sürekli sonda kullanımına göre enfeksiyon riskini azaltır. Ancak düzenli eğitim ve uygulama gerektirir. Kadınlarda sonda takılması işlemi tıbbi olarak güvenli bir uygulamadır. Ancak yanlış yapılırsa mesane, üretra ya da idrar yolu enfeksiyonları gibi komplikasyonlara neden olabilir. Bu nedenle işlemin bir sağlık çalışanı tarafından steril koşullarda ve uygun teknikle yapılması şarttır. Kadın üretrası erkeklere kıyasla daha kısa olduğundan işlem süresi genellikle daha kısadır ve daha az rahatsızlık verir. Sonda takıldıktan sonra hastanın psikolojik olarak da desteklenmesi önemlidir. Özellikle uzun süreli kullanımda hastanın beden algısı, özgüveni ve sosyal yaşantısı etkilenebilir. Bu nedenle hemşirelik bakımı sadece fiziksel değil, duygusal yönden de destekleyici olmalıdır. Hastanın konforu arttırılmalı, mahremiyeti korunmalı, her aşamada bilgilendirilmelidir. Sonda torbası değişimi esnasında da steriliteye dikkat edilir. Torbanın boşaltılması sırasında eldiven giyilmeli, torba musluğu doğrudan başka yüzeylere temas ettirilmemelidir. Kullanılan torbalar belirli aralıklarla tamamen değiştirilmelidir. Genellikle idrar torbaları haftalık değiştirilir ancak bu süre kullanım sıklığı ve hasta durumuna göre değişebilir. Kadınlarda sonda takımı takılma işlemi sonrası idrar rengi, kokusu ve miktarı gözlemlenmelidir. Koyu renkli, bulanık, kötü kokulu veya kanlı idrar varsa bu durum enfeksiyon belirtisi olabilir. Ayrıca hastada ateş, titreme, alt karın bölgesinde ağrı ya da hassasiyet varsa vakit kaybetmeden doktora başvurulmalıdır. Sonda enfeksiyonları genellikle bakteri kaynaklıdır ve antibiyotik tedavisi gerektirir. Sonda ile yaşamayı öğrenmek hastalar için başlangıçta zor olabilir. Ancak doğru bakım ve bilgiyle hem komplikasyonlar önlenebilir hem de hasta yaşam kalitesi korunabilir. Özellikle evde bakım sürecinde hasta ve yakınlarının eğitilmesi, yazılı bilgilendirme verilmesi ve desteklenmesi gerekir. Kadınlarda sonda kullanımı hem kısa süreli hem de uzun süreli durumlarda doğru yönetildiğinde güvenli ve etkili bir çözümdür.